Beşiktaş'ın, Benfica'dan kiraladığı David Jurasek, Türkiye kariyerine kötü bir giriş yapmıştı. Hatta taraftar tepkileri sebebiyle bir ara sosyal medya hesabını kapattı. Sonrasında ise yavaş yavaş takıma alıştı. 25 yaşındaki futbolcunun hücuma verdiği destekle de dikkat çekiyor. Sara ve Maxim David Jurasek, 5 lig sınavında 1.91 lig asist beklentisine ulaştı. Bu konuda zirvede bulunuyor. Ancak bu yüksek beklentinin sonrasında bir tane bile asist gelmedi. Sara ve Maxim'in rakamları ise dikkat çekiyor. Gabriel Sara, 1.78 asist beklentisi, 1 asist, Alexandru Maxim, 1.73 asist beklentisi, 4 asist. İş onda bitmiyor elbette, burada Jurasek'teki beklentinin asiste dönüşmesi için son vuruşu yapan isimlerin de ağları bulması gerekiyor. Bazı maçlarda Çekyalı futbolcunun çok güzel pasları adeta harcandı. Jurasek'in kiralık sözleşmesinde 8 artı 2 milyon euroluk satın alma opsiyonu bulunuyor. 2 milyonluk kısım, Şampiyonlar Ligi'ne katılım sağlanması halinde devreye girecek. Tabii ki bu konuların masaya yatırılması için Beşiktaş'ın onu almaya karar vermesi gerekiyor.